Benim seni tanımam YouTube'daki videoların, çok güzel içerikler oluşturuyordun gerçekten. Ve hep böyle şey gibi, aa ben de yaparım, bunu ben de yaparım, ya bu böyle miymiş ben de yaparım duygusu getiriyor izleyene. Tabii ki içerik hani yapmaya kalktığında öyle olmadığını nispeten görüyorsun ama hep mi şef olmakta hayalin? Şef misin, aşçı mısın?
Hı hı.
Hani kendini nasıl konumlandırıyorsun ve nasıl başladı bu hikaye? Anlatır mısın bize birazcık?
Tabii ben aşçı olarak konumlandırıyorum kendimi. Şöyle başladı, benim rahmetli anneannem yemeğe çok meraklı bir kadındı. Ve anneannem bizle beraber yaşıyordu. O sebeple benim böyle çocukluğumdan, hatta anneanneme anne diyordum. Yani benim hayatımda çok iki annem var gibiydi.
Hepimizin öyle, benim de öyle.
En mutlu anılarım da anneannemle işte mutfakta yemek yaparken ya da bir ailecek bir seyahate gideriz. İşte annem, babam, ablam müze gezer, işte alışveriş gezer. Biz anneannemle böyle illa bir restorana gidelim, <laughs> oturalım, şey yapalım. Ya yemek bizi çok buluşturan bir şeydi. Ben de yemek yapmaya çok meraklıydım. Ama böyle yani normal bir işte işletme okuyayım, ondan sonra hani bir aşçı olabileceğim ya da bunu bir meslek edinebileceğimin çok farkında değildim. Şimdi normal kelimesini kullandım ama benim işte annem öğretmen, babam doktor. Hani normali böyle bir üniversiteye gidip işte işletme okuyup bir bankada işe girip hani öyle bir kariyer hedefi vardı önümde aslında.
Kime göre normal tabii, aynen.
Kime göre normal tabii. Daha sonra üniversiteden mezun olduktan sonra kendi iş hayatıma atıldıktan sonra mutfakta çok sık yemek yapmaya başladım.
Peki ne okudun üniversitede?
İşletme okudum.
Ha, orayı bozmadın.
Aynen bozmadım.
Resmi bozmadın.
Evet, hiç resmi bozmadım.
<laughs>
Sonra New York'ta büyük bir kozmetik şirketinde işe girdim. New York'ta yaşamaya başladım. Yani aslında çok böyle kurulan hayallere yönelik bir hayatım vardı, gidiyordum.
Gidiyordun.
O sırada çok mutfağa girmeye başladım. Bunun da bir sebebi Ceyda, maaşım yatıyordu. Yemeğe çok meraklı olduğum için ilk 5 günde ben New York'taki böyle en merak ettiğim restoranlara gidiyordum.
Maaş bitiyordu.
Bütün paramı bitiriyordum ve ondan sonra elim mahkum evde <laughs> kendim yemek yapıyordum.
Çok iyiymiş bu.
Çünkü başka bir seçeneğim yoktu. Sonra da çok keyif aldığımı fark ettim. Sonra daha sonra Türkiye'ye döndüm. Burada kurumsal hayata devam ettim. Bir dönem spikerlik yaptım. Sonra anneannemi kaybettim. Ve orada bence psikolojik bir şey oldu.
Ay Allah.
Ben anneannemi kaybettikten sonra mutfağa iyice tutundum. Yani herhalde böyle mutfakta buldum o ikimizin enerjisini ve sevgisini. Sonra hamileyken aşçılık okuluna gittim. Yani o sırada işe ara vermiştim. Böyle bir restoran açmak fikrim vardı. Sonra işte Ali yeni doğdu. Bebekle restoran çok örtüşen bir şey değil. Çok çalışmam gerekiyor. Hani emzirmem lazım, evde olmam lazım.
Tabii.
Bir de istemedim de o kadar ayrı vakit geçirmek. Mutfakta kendim video çekip yayınlamaya başladım. Çok o sırada YouTube kanallarını, yabancıları takip ediyordum.
Peki şimdi mutfakta yemek çekmek bir teknik, bir kamera, yani bunları nasıl biliyordun?
Evet.
Onu anlayamadım.
Hepsini böyle araştırdım, öğrendim.
Ha, öğrendin.
Aynen açılar, şeyler, montaj.
Yani bir ilk 800 videomu falan ben montajladım yani. Evet.
Gerçekten mi? Müthiş bir şey bu.
Aynen, bayağı ama şey bana meditatif geliyor artık böyle kat <laughs> geçiyor falan. Şimdi artık tabii yani bir süre sonra bir ekiple çalışmaya başladım. Her şeye yetişememeye başladım ama böyle evden yaptığım bir projeydi benim için. İşe de geri dönmeyi düşünüyordum.
Peki ha.
Sonra ama işte güzel böyle işbirlikleri gelmeye başladı. Takipçilerim büyümeye başladı. Baktım ki ben burada bir şey yakalayabilirim yani bu ciddi bir kariyere dönebilir. Ve tamamen ona yoğunlaştım. Bir daha da dönmedim işte.